Bu kanalda dopamin detoksu hakkında bayağı bir konuşuyorum. Çünkü bunun sebebi gerçekten hani bayağı önemli bir şey bence ve kişisel gelişimde olanlar veya işte böyle gelecekleri için çalışan insanlar tarafından böyle çok hani böyle geri plana atılan bir şey. Ve aslında gerçekten bayağı önemli ama yani söylemediğim bir şey var. Yani burada sürekli bahsetmediğim bir şey var bu kanalda. O da şu. Dopamin detoksu yani sadece tek başına mutlu etmez. Çünkü dopamin detoksu aslında mental sağlık denilen bir alanın sadece bir alt başlığı. Yani mental sağlık, mutluluğunu mental sağlık yönetiyor öyle söyleyeyim. Ve e, mental sağlık şunlardan oluşur ya az çok. Olumlu bakma, iç odaklılık, yani hayata ne kadar olumlu bakıyorsun, ne kadar e, geleceğine iyimser bakıyorsun, işte ne kadar iç odaklısın, yani ne kadar günde yaşıyorsun, ne kadar işte dış şartları az düşünüyorsun, ha işte istediğim üniversiteyi kazanabilecek miyim, istediğim işe girebilecek miyim vesaire. Bu şartları ne kadar az düşünüyorsun, ne kadar iç odaklısın. E, yine aynı şekilde ne kadar bir hayat amacın var mı ve ne kadar üretkensin, yani ne kadar anlık az aktivitelerini az yapıyorsun ve ne kadar gerçekten bu e, hayat amacın doğrultusunda çalışıyorsun vesaire, ne kadar faydalı dopamin alıyorsun. İşte aynı zamanda sosyal hayatına, yani sosyal açıdan derin bağların var mı, derin sosyal bağların var mı vesaire. Ama hani önemli bir kısmı gerçekten ilk ikisi, yani ilk iki bahsettiğim şey, yani olumlu bakma, e, iç odaklılık ve e, çalışmaya bir de evet hani anlamlı hedefler doğrultusunda çalışmaya. Bunların üçüsü, üçüsü, <laughs> bunların üçü dopamin detoksundan aslında çok daha önemli. Ama dopamin detoksu olmadan da bu üçü olmuyor gibi bir şey. Çünkü hani tek olarak istediğin kadar iç odaklı ol bilmem ne. E, istediğin kadarına olumlu bak. E, yani sonuçta dopamin detoksu olmadan hani bu hayatındaki değişim yaratamazsın. Yani sonuçta üretken olamazsın. Evet yani bazı insanların üretken olmaya ihtiyacı yok. Yani kabul ediyorum. Yani biraz daha e, bu yüzde yüz üretken olmaya ihtiyacı olan insanlar liseli insanlar. Yani liseli Y K S, üniversite sınavına hazırlanan kişiler. Ki onlar için farklı bir kanalda açacağım yani söyleyeyim yani kesinlikle. E, çünkü farklı bir alan yani söyleyeyim. Yani pratik kişisel gelişim gerçekten farklı bir alanı. Eğer yetişkinsen, eğer üniversite ve sonrasıysan kısacası. Üniversitede evet yani sınav haftalarında sadece olacaktır ama onun dışında genel olarak çok dengeli bir hayatın var. Hani bir yetişkinsen yani biraz da işe gidiyorsun, geliyorsun veya üniversiteye gidiyorsun, geliyorsun. Yani evde çok üretken olmana gerek yok. Yani anladın mı? Hani o yüzden senin için böyle kişisel gelişim biraz daha böyle mental sağlıkla falan alakalı. Buna karşı genç insanlar için, harbi harbi liseliler falan için kişisel gelişim harbi harbi üretkenlik yani büyük ölçüde, çünkü üretken olman gerekiyor. Çünkü hani bu yıllar hayatın geri kalanı bayağı bir belirliyor. Yani bu lise yılları Y K S'de yaptığın sıralama. Ee, yani, yani bir yerde işte şokta veya BİM'de çalışan bir kasiyerle bir doktorun, yani ayda yüz binlerce lira kazanan hani bir doktorun mühendisin arasındaki fark, o doktor mühendis lise yıllarında çalışmışlar ve doğru üniversiteleri kazanmışlar ve evet, bu arkadaş asgari maaşlı işte çalışan kişi çalışmamış. Ee, evet tabii ki her şey bu kadar siyah beyaz değil. Orası ayrı bir konu ama ihtimaller zaten. İhtimal artırmaya çalışıyoruz burada. Neyse.
Ee, bu şeyde hani e, mental sağlık videolarına daha çok yer vereceğim bu kanalda. Sadece dopamin detoksu değil. Yani e, mental sağlık bence hani alan, yani kişisel gelişimin en önemli alanı. Yani Y K S'ye hazırlananlar için bile mental sağlık olmadığı sürece üretken olman çok zor. O yüzden e, yani biraz tamamen hani e, dopamin detoksu değil de böyle yüzde yüz yani sadece dopamin detoksu değil de biraz da genel mental sağlık konuları hakkında hani konuşmaya başlayacağım yani bu kanalda. E, hatta bu mental sağlık üzerine bir tam bir ustalık kursu hazırlayacağım. Yani tam olarak yani spesifik adımlar neler, yani yol haritası ne, yani tam olarak yani nasıl düzeltiyorsun mental sağlığını veya nasıl iyi bir mental sağlığa sahip oluyorsun. Çünkü iyi bir mental sağlığa sahip olduğun sürece hayatında istediğin kadar şartlar kötü olsun, istediğin kadar atıyorum bir kasiyer olarak çalış yani ya da ne bileyim e, her neyse yani böyle bir asgari maaşlı işte tıkılı kalmış ol yani en kötü senaryo. E, yine mutlu olacaksın yani öyle söyleyeyim. Yani yüzde yüz mental sağlık şeylerini yapınca yani. E, dediğim gibi burada anlatmak çok zor. Yani o, o, o online kursu hazırlayınca yani gerçekten o kursun içine katılanlar özellikle direkt değiştirecek yani mental sağlıklarını. E, yani mental sağlık yani farklı bir şey yani öyle söyleyeyim. Gerçekten hani e, şu an <laughs> çok fazla beynim çalışmıyor. Gece çektiğim için yani bu videoyu. E, ama yani sen mutluluğu hani dış değişimlerde arıyorsun. Öyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle insanların büyük bir çoğunluğu hani yani mutluluğu tamamen dış değişimlerde arıyor. Yani işte iyi bir üniversite kazanınca mutlu olacağım. İyi bir işe girince mutlu olacağım. Ama bunların hiçbiri olmayacak. <laughs> Yani bunların hiçbiri olmayacak. Yani çok geçici sürecek yani. Dünyanın en iyi üniversitesini kazan istersen. İstersen İTÜ'yü kazan. İki hafta falan sürüyor mutluluğu. Kalıcı mutluluğu veren şey yani sana hayatta kalıcı mutluluğu veren şey ve aynı zamanda o hedeflerine seni götüren şey iyi bir mental sağlık. Çünkü iyi bir mental sağlık olmadan yeteri kadar üretken olamazsın. Olabilirsin ama daha zor olur. Hadi diyelim oldun. Yani mutlu olamazsın yani tamam hani başarılı ve mutsuz bir diğer insan olursun yani bu kadar. E, başarılı insanların hepsi tabii ki yani mutlu değil. Ve buna karşılık başarısız insanların da hepsi mutsuz değil. Yani gidip hani bayağı bir görebilirsin yani böyle asgari maaşlı işlerde çalışan insanlar böyle çok daha mutlular yani böyle ortalama olarak. Yani biraz daha mahalle kültüründe böyle tam böyle doğuda falan büyüyenler böyle mahalle kültürü, asgari maaş bilmem ne. O insanlar çok daha mutlu oluyorlar yatıyorum yani yüz binlerce lira kazanan doktorlara göre vesaire. Çünkü o kişiler böyle bilinçsiz de olsa böyle mental sağlığı biliyorlar ama bilinçsiz de olsa hani mental sağlığı uyguluyorlar daha doğrusu. Yani mental sağlık pratiklerini işte iç odaklar atıyorum. Yani çok fazla geneli düşünmüyorlar. Günde yaşıyorlar tamamen derin sosyal bağları var ve komple bir hobileriyle ilgileniyorlar falan mesela. E, buna karşılık yani daha yüksek böyle daha zeki insanlar ve daha iyi bölümleri kazanmış ve daha fazla para kazanan diyeyim hani. Bu insanlar sürekli hani derin sosyal bağları yok. Bu bir genelde ve ikincisi de sürekli hani daha çok istedikleri için yani sürekli hani daha çok başarıya bağımlı oldukları için E, şey yapamıyor ve e, ben böyle başarılı insanlara burada diss atmıyorum. Yani söylüyorum, başarılı insanlara kötü demiyorum. Yani ben zaten sayısalda kırk dört bin sıralama yaptım. Hani yani ben de kötü bir insan <laughs> oluyorum o zaman. Ben de hani böyle mutlu olmayı bilmeyen, hani dış odaklı şeyin önde giden oluyorum. E, <laughs> tam öyle kelimeyi bulamadım. E, ve dış odaklı hırs, hırs böyle hani hırs bağımlısı birisinin hani önde gideni oluyorum ben de, ben de baktığımda. E, ama e, işte mental sağlık konsepti hani burada devreye giriyor. Yani gerçekten mutlu olmak istiyorsan mental sağlığın iyi olması gerekiyor. Dopamin detoksu bunun bir parçası bu arada. Evet, dopamin detoksu kesinlikle mental sağlığın bir parçası. Eğer sen geri kalan istediğin kadar fazla hani e, mental sağlığı, geri kalan mental sağlık aktivitelerini yap kısası, iç odaklı ol, full anda kalmaya çalış vesaire. Yani bütün hayatını anlık dopamin alarak geçiyorsan, yani full dizi izliyorsun, bütün gün hani oyun oynuyorsan, dizi izliyorsan falan. Yani çok bir şey olmayacak. Yani çok çok bir değişim olmayacak yani mental sağlığında. Yaşamıyorsun çünkü, anladın mı? Tamamen hani e, hiçbir şeyden zevk almıyorsun. Çünkü beynin bayağı bir dopamin toleransı geliştirdi. E, ve böylece artık hani kısacası hiçbir şey zevk vermiyor. Ve dedim ya, özellikle gençler için bu çok daha hani kötü. Çünkü yetişkinlerin belli bir ölçüde hayatları dengeli. Yani yetişkinsen, bu videoyu izleyen ve yetişkinsen, yani normal işe gidip geliyorsan hayatın büyük ölçüde dengeli. Öyle söyleyeyim. Yani direkt hani işe gidip geliyorsun. Hani boş zamanında tamam istediğin şeyleri yapabilirsin. Yani boş zamanında full anlık haz aktivitesi yapsan bile böyle çok dopamin sistemine çok çok zarar vermiyorsun. Yani yine zarar veriyorsun ama o kadar değil. Yani çünkü tek olarak hayatın dengeli, anladın mı? Yani hayatın zaten önemli bir kısmını iş kaplıyor bilmem ne ve eve geldiğinde anlık haz aktiviteleri biraz daha keyifli olabiliyor. Çünkü hani sonuçta bütün gün anlık haz aktivitesinden uzaktın yani mesela. Ama özellikle gençler için, yani bizim için özellikle yani inanılmaz bir şey. Çünkü hani bizim daha çok boş vaktimiz var. O yüzden bizim bu anlık haz aktivitelerine e, ba- <laughs> bağımlı hale gelmemiz daha olası. Yani baktığında ben Covid döneminden geçtik biz yani. Yani Covid döneminde öğrenciydik. Yani ben on birinci sınıf öğrencisiydim. E, Covid döneminde yani hani yedi yirmi dört oyun attık. Yani direkt oyun atmayan bir kişi yani tanımıyorum yani. <laughs> Yani en azından erkeklerden. Yani kızlar için herhalde full sosyal medya ve diziler falandır yani. Ee, yani ben böyle bir tane neredeyse erkek tanımıyorum hani ki arkadaşım olarak vesaire hani şey yapmasın, hani böyle online dönemde kalkıp ders çalışsın ya atıyorum, anladın mı? <laughs> Mesela yani bir tane şey vardı yani e, arkadaşım vardı. Ve bu çocuk bayağı başarılı. Bu arada yirmi bin sıralama yaptı. İlk, ilk senesinde yirmi bin sıralama yaptı. Ben daha mezun senede kırk dört bin sıralama yaptım. Adam ilk sene sayısalda bam diye yirmi bin sıralama yaptı. Bu çocuk bile çalışmadı yani şeyde, Covid döneminde. Bunu izliyor mudur bilmiyorum. Yani umarım, yani izliyor olmasını çok isterdim ama büyük ihtimal izlemiyordur. Ee, yani düşün ya ve hatta en büyük pişmanlığıydı ya çocuğun, sürekli söylüyordu ah keşke çalışsaydım falan. Yani burada çalışmayla alakalı değil olay, anladın mı? Yani full dopamin sistemimizi biz yaktık yani o sene. Yani tamam full hani oyun attık. Yoksa ben de yani çok hırslı birisi değilim. Yani neden kalk kırk dört sıralama yapma sayısalda? Yani hırsla değil. Yani tamamen hani Şey için hani böyle nasıl derdim, hani mezun senede işte dopamin sistemini bildiğim için ya bu kadar. <laughs> Mezun senede işte ilk pratik kişisel gelişim senemde ve e, az çok biliyordum yani anlık haz aktivitelerini hani o kadar mutlu etmediğini, e, işte faydalı aktivitelerini mutlu ettiğini vesaire ilk o senede zaten anladım. Ve o şekilde zaten bu sıralamayı yaptım. E, dedim yani burada olay sıralama değil zaten. Yani biz yani burada ben en azından hırslı birisi değilim yani. Ama burada hani olay tamamen mental sağlığını korumak. Yani hayattan keyif almak istiyor musun? Her şeyden keyif almak istiyor musun? Dopamin detoksu. Ve ama işte dedim ya tek başına yeterli değil. Bu videonun da zaten konusu o. Tek başına dopamin detoksuyla bir yere gelemezsin. İmkan yok yani. İstediğin kadar dopamin detoksu ol. Sen dış odaklıysan eğer, her, eğer hani her an böyle şey düşünüyorsan, aa işte iyi üniversiteyi kazanabilecek miyim? İyi bir şey girecek miyim? Böyle zombi gibi hani her an böyle dış şartlarda değil yaşamıyorsan, ki yaşıyorsun yani büyük ihtimalle kişisel gelişim videoları izliyorsan vesaire. Ee, o zaman işte hani her türlü istediğin kadar dopamin detoksu ol, istediğin kadar çalış, yani mental sağlığın kötü olacak. Ben de mesela iki bin yirmi üç yılında falan yani merak ediyordum. Acaba neden hani mental sağlığım iyileşmiyor? Yani dopamin detoksu yapıyorum anladın mı? Hani üretkenim falan yani. <laughs> E, onun sebebi çünkü hani dış odaklıydım yani bu kadar. E, ve aynı zamanda şey hayata olumlu bakmıyorsan. O da çok önemli. Yani hani böyle küçük şeylerden keyif almayı bilmiyorsan, hani olumlu bakmıyorsan hayata genel olarak. Ki evet yani diyeceksin işte bu dünyada bu olaylar yaşanırken olumsuz bakmam mümkün mü falan. Mümkün. Yani ben mesela olumlu bakıyorum şu an. Yani ben de eskiden böyle olumsuz bakıyordum. İşte işsiz kalacağım büyük ihtimalle, ekonomi çok kötü vesaire. Ben de hani sürekli o dış şartlarda yaşıyordum. Yani sonrasında kurtuldum. Yani kurtulabiliyorsun. Yani tamamen bir yetenek yani iç odaklılık. Yani dış şartlar kötü diye, bütün hani dünya kötü diye sen de kötü olacaksın diye bir şey yok. Yani senin de mental sağlığın kötü olacak diye bir şey yok. Evet yani diyeceksin bu dış şartlar seni etkiliyor. Etkiliyor yine ama asıl hani mental sağlığını olumsuz etkileyen tarafı senin bunları çok fazla takman. Bu kadar yani. Bunları takmayan bir ton böyle keko var ya. Böyle direkt hani hiçbir şeyi takmıyorlar ama bir mutlular yani. <laughs> Yani direkt e, ya iyi bir mental sağlık istiyorsan aynen böyle ülkenin kurtarıcısı sen değilsin aldım hani direkt bir şey, dış şart çok değiştiremezsin ya vesaire hani bu haberleri izlemenin mantığı ne hiç bilmiyorum. <laughs> E, sen kurtaramazsın, her şeyi sen değiştiremezsin yani. E, sadece mental sağlığına zarar veriyorsun hani bu kadar. E, ne derler ona ya? Aynen işte olumlu bakmak mümkün, aynen ondan bahsediyorum. Yani her şey kötü gitse bile bir şekilde olumlu bakmak mümkün. Yani mesela böyle Afrikalılar falan bile var böyle hayata olumlu bakan yani değil mi? Hani Afrikalı böyle kabile üyeleri falan. Yani neden mesela daha mutludur ya vesaire. Yani neden böyle o kadar mutlu gözüküyor falan? Çünkü yani mutlular ve <laughs> mutlu olmaları sebebi ne? E, tamamen olumlu bakıyorlar hayata. Yani istedikleri kadar böyle aç olmaları bilmem falan yani çok umurlarında değil yani. Direkt hayatta oldukları için şükrediyorlar çünkü anladın mı? Hani hayatta olmak onlar için iyi bir şey ve biz de burada buna karşılık işte notlarımızı falan yani dert ediyoruz bilmem ne vesaire.
E, yani dediğim gibi iyi bir mental sağlığın yolu bunlardan geçiyor. Zaten hani mental sağlık üzerine daha çok ders gelecek. Ve mental sağlığın bir kısmı, yani kafa karıştırıcı bir gerçek de bu ya burada. Mental sağlığın bir kısmı da çalışma ve sosyalite oluyor mantık olarak. Yani ben yaşam memnuniyeti grafiğim vardı benim ya. Belki hatırlayacaksın izlesen. Oradaki yaşam memnuniyetinde üç alt başlık vardı ya: mental sağlık, üretkenlik ve sosyalite diye. Üretkenlik ve çalışma. Aynen. Mental sağlık, çalışma, sosyalite. Teknik olarak hani burada mental sağlık olarak bahsettiğim şey oradaki yaşam memnuniyeti aslında. <laughs> Anladın mı? Hani, e, tam kelime kargaşası oldu yani orada. Aslında mental sağlık bu yani direkt hani tamamen de e, sosyalite ve şey de işte çalışmada mental sağlığa dahil. Bu kadar. Yani eğer üzerine uğraştığın bir hedef yoksa mental sağlığın bir hit alacak yani. Direkt kötü olacak ve yine şekilde sosyal hayatından memnun değilsen. Memnun değilsen kısmı çok önemli bu arada. Sosyal hayatın olmayabilir ama yalnızlıktan memnun olabilirsin. Kalıcı olarak tavsiye etmem ama geçici olarak yani mesela. Sosyal hayatından memnun değilsen, yani derin sosyal bağların yoksa yine aynı şekilde mental sağlığın biraz daha, daha kötü olacak. E, bunlar da daha kısası mental sağlığa. E, neyse yani bu kanalda zaten daha fazla mental sağlık hakkında video gelecek ve e, neyse hani <laughs> genel olarak kısası bu videodan bu kadar diyeyim yani harbiden yani daha fazla hani şey yapmayacağım. Hani bir yer sonra beynim de çalışmıyor abi. Hani bu yani benim hani biliyorsun yani bu iş yani tek işim hani YouTube değil. Öyle söyleyeyim. YouTube tam tersi hatta hayatımın yani çok küçük bir kısmı. Ee, yani direkt hani bu videoyu böyle normal yani deli gibi çalıştığım böyle vesaire bir günün sonunda falan çekiyorum. Yani o yüzden hani yani beynim tamamen böyle YouTube'da değil yani vesaire. Yani tam zamanlı iş olarak YouTube'u yapmıyorum yani çünkü. Ee, neyse yani bu, <laughs> bu videom bu kadar. O yüzden beynim biraz daldı. E, bu videoları editlemeye bile yani gerçekten vaktim yok. E, ve zaten yani editlenmeyince daha, daha çok seviliyor gibime geldi yani bu videolar. E, çünkü yani insanlara biraz daha yani diyalog gibi istiyorlar herhalde. Yani karşılıklı diyalog gibi ve karşılıklı diyalogların sürekli aralar kesilince çok hani yapay oluyor yani bilmiyorum, hiçbir etkisi olmuyor. Yani bu videoların amacı sonuçta fazla izlenme değil. Yani bu videoların amacı e, izleyen insanların gerçekten hayatlarını değiştirsinler diye yani çekiyorum ve e, yani değiştirme, yani editli videolarda o kadar değiştirmezler. Evet yani az çok hani izlenme alabiliyorsun falan ama ya editli videolarda bilmiyorum. Yapay olduğu için insanlar biraz da az böyle ciddiye alıyorlar gibime geliyor. Neyse. E, <laughs> zaten benim kanalda tam tersi harbi editsiz videolar daha çok izlenmeye başladı. E, evet. Bu videodan da bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu kanalın videoları faydalı olursa direkt videoları izlemeye devam edebilirsin. Kendine iyi bak ve <laughs> işte neyle kapatacağımı bilemedim. Normalde şey kişisel gelişim yolculuğunda başarılar diye kapatıyordum. Değil mi? O tarz şey. <laughs> Şu an mental sağlık ve mental sağlığını iyileştirme yolculuğunda başarılar falan diyeceğim ben artık. <laughs> Harbiden. E, neyse kendine iyi bak. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.